Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'ta Robux parası, yani parayla alınacak para nereden alınır onu göstereceğim. Faruk'un hesabının içerisindeyim ve e, şu şekilde söylemek istiyorum arkadaşlar. Siteden Robux almak istediğiniz zaman e, buy Robux diyelim. Gördüğünüz gibi beş dolar diyor. Yani şu dört yüz Robux'luk şey beş dolar ve e, beş doların çarpımı üç nokta seksenle çarpıldığı zaman en azından, yani şu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Ne kadar olduğunu size söyleyeyim. üç nokta seksenden desek on dokuz liraya denk geliyor. Fakat bunu BlueStacks ve telefonlardan alırsanız daha da karlı duruma geçiyorsunuz. Şöyle söyleyebilirim. dört yüz Robux ne kadardı? dört nokta doksan dokuz dolar gözüküyor. Fakat Google Play'e otomatik olarak bağlandığı için gördüğünüz gibi on lira elli yedi kuruşa denk geliyor. Yani gerçekten karlı durumda oluyorsunuz. Ve Faruk şu an şöyle bir dolar, yani yaklaşık olarak şu üç lira seksen kuruş olacakken iki lira on kuruşa Faruk'a seksen Robux alıyoruz. Kredi kartı veya banka kartı veya kod kullanıyorsunuz. Ben kodun ne olduğunu bilmiyorum. Denemedim. Kredi kartımı deneyip yani üzerine ekleyip alacağım. Fakat bunları size göstermeyeceğim. Evet, kaydetme kısmına bastım arkadaşlar ve şu an Robux bakalım. Evet, tekrardan satın alma çıktı, şifre. Şifremiz neydi? Tabii burası da bantlı gözükecek sizde. Ve ödeme başarılı oldu. Ve Faruk artık seksen Robux'a sahipsin. iki lira on kuruş bana borcum var. Evet arkadaşlar, <laughs> Robux almayı da gördük. Robux'ta eşyalar nasıl alınır onları göstereceğim. Faruk'un hesabından alalım bakalım. Faruk ne alacakmış? Bana en azından e, göster diyeceğim. Şuradan değil de bu listesi kapatabiliriz arkadaşlar. P C sistemimize geçelim. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. beş yüz yirmi sekiz dolar benim Robux param var. Bu sağ olsun arkadaşlar, bana gönderen kişi için ismini belirteceğim. Fakat ne zaman? Video sırasında olacak o. Eşyalarımı yani beş yüz yirmi dokuz Robux'a harcarken göstereceğim. Şöyle bir avatardan bakalım. Kendimize bir şuradan arkadaşlar Explore the catalog to find more clothes. Kendimize get more'la, yani daha farklı eşyalar alabilmek için bunu kullanacağız. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Clothing dedik örneğin. Sıralamayı şuradan zaten price low to high, yani düşükten yükseğe doğru sırala diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi free yazanlar tamamen bedava. Bu zaten shirtleri kendinizde yapabiliyorsunuz. Herhangi bir resmi atıp onu da kullanabiliyorsunuz. Onu da göstermek gerekirse tişörtten Değil de başka yerden. Onu da araştırırsınız artık. Şu an <laughs> biliyorum ama unuttum. Şöyle bakalım. Face. Mesela kendimize bir yüz bulacağız ve düşükten şeye yaptık. Ne bakabiliriz? Gerçi şu an korkuyorum para harcamaya. Faruk kendi bana şey yap. <laughs> Bir öneride bulun lütfen.
Abi e, kataloğa girdiğinde Browse by kategori. Orada clothing shirts.
Evet, shirts'teyim zaten.
Oraya giriyorsun yani.
Tamam. Ya şunların gördüğü bak free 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 free. Bunları ücretsiz olarak alabiliyorsunuz zaten. Herhangi bir şey yok. Builders Club sahibisiniz zaten. O da ayrı bir şekilde alınıyor. Şurada Faruk birkaç eşya göndermişti. Örneğin şu. Original Rainbow Hoodie with Headphones. Faruk alacaktı bunu. Ben de alıyorum. Buy now. Buy'a tıkladık ve buy now dedik. Şu an alındı. Hemen şöyle bir avatarımıza bakalım. Ya da orada az önce edit avatar çıktı. Onu da görebilirsiniz. Ee, şuradan shirts. Pardon, shirts. Gördüğünüz gibi şunu giyelim. Tabii ki öncekisini öncekini çıkarmak gerekiyor. Gerçi o otomatik çıkardı galiba, değil mi? Bunlar da çıkarıyor.
Aynen, otomatik çıkarıyor.
Otomatik bunu çıkarıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar artık ben bir Robux parasıyla alınmış tişörte sahibim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bunu siz istediğiniz için çekmiştim arkadaşlar. Böyle bir plan yoktu benim aklımda. Gerçekten güzel bir tişört olduğunu düşünüyorum. Faruk'tan çaldım. Artık Faruk'ta da olursa pişti oluruz. <laughs> Görüşmek üzere. Alasmalı.